Silip süpürdüm etrafı, iki parmak toz çıktı. Pek de temiz sayılmazsın yani.
Ne bunlar?
Hediye, sana aldım.
Bana mı?
Ölçünü de bilmiyorum ki. Tabii göz kararı. Orada iri yarı bir satıcı vardı, ayı gibi. Onun ölçüsünü aldım. Galiba tam ölçü.
Doğru, ayının ölçüsü tam geldi.
Amma da alıngansın be! Aa, bomba gibi oldu vallahi.
Sahi, tam oturdu.
Ha, bak.